yedi ay önce neden tutuklandı meclis üyelerimiz? sekiz on yıl önce katıldıkları toplantılar gerekçe gösterilerek tutuklandılar. O toplantılarda çok çeşitli siyasi partilerin temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, meslek örgütleri temsilcileri vardı. Gerçek suçlama meclis üyelerimizin İstanbul İttifakı'nın bir parçaları olması nedeniyle yedi aydır arkadaşlarımız cezaevinde yatıyorlar. Yani gerçek suçları aslında mevcut siyasi iktidarın arkasına hizalanmamış olmamaları, olmaları, meclis üyesi olmaları. Bunun için yedi aydır cezaevindeler, yedi aydır kötü koşullarda cezaevinde kalmak zorundalar. Ancak gerçek sebebin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Savcılığa sevk yazısında bu kent uzlaşısı meclis üyeleri ya da belediye başkanlarının da tutuklandığı savcılığa sevk yazılarında bir ifade vardı. O ifade şuydu. Savcılık hakimliğe sevki yaparken şöyle bir ifade kullanmıştı. Kürtlerin batı illerinde yerel yönetimlerde söz sahibi yapılması üzerinden bir suçlama gerçekleştirilmişti. İstanbul, Türkiye'nin dört bir yanından insanların birlikte yaşadığı, birlikte ürettiği bir kent ama İstanbul'da Kürtlerin batı illerinde söz sahibi yapılması, yerel yönetimlerde söz sahibi yapılması ifadeleriyle arkadaşlarımız tutuklandı. Türkiye'nin siyasi yelpazesinin neredeyse bütününün kardeşliği konuştuğu bir dönemde, barışı konuştuğu bir dönemde, demokrasiyi konuştuğu bir dönemde bu uygulamaların bir an önce ortadan kaldırılması gerekir.